Podyumun açılışını yapıyor Tuğba İldiz podyumda.
Öyle çok sevilmeye susamıştım ki, öyle çok istemiştim. Bomboştu sokaklarım, yoktu tek bir ses. Durgundu ne zamandır dalgalı denizlerim. Hangi rüzgar attı seni kim bilir, nereden geliyordu? Tam da ümidimi kesmiştim artık, bir mucize oldu.
Hoş geldin Tuğba.
Hoş buldum.
Senin mi o?
Evet, benim.
Dün Yağmur'un elindeki çanta mıydı?
Aynen söylemiştik, herkes almış <laughs> bu çantadan.
Ha, ayrı ayrı.
Bende de vardı ve ben bir yıl önce filan aldım.
Biz de hepimiz aldık.
O çanta bir yıl önceden beri var.
Kimlerde var? Kimlerde var?
Bilmiyorum, ben şu an aldım.
Bende var.
Demek ki çok paran var, sezonda alabiliyorsun.
Aynen, ben indirimden aldım.
Biz indirimleri bekliyoruz.
Aynen.
Evet, nereye gidiyorsun?
Ben illüzyonistim ve bir basın toplantım var.
Çantadan ne çıkacak <laughs> çok merak ediyorum.
<laughs> Aman çantayı açmayalım.
Şapkadan ya da.
<laughs> Çok kötü şeyler çıkabilir.
<laughs> Gel bakalım.
Peçeteler falan.
Neyle ilgili bir basın toplantısı? Gelecek şovunla ilgili mi?
Aynen yeni bir gösterim varmış, onunla ilgili.
Peki. Evet. Meral.
Tuğba, galiba dünkü giyinen postalları bunun altına giymiş olsaydın daha iyi olurdun diye düşünüyorum.
Basın toplantısı varmış ama.
Basın toplantısında topuklu ayakkabı giyme zorunluluğu mu var?
Hayır da basının önüne çıkıyorsun yani. Postalla çıkmazsın diye tahmin ediyorum. İkisi arasında seçim yapacaksan sen neyi seçersin Meralciğim?
Ben topuklu ayakkabıyı seçerim.
Bak aklın yolu bir. Yani.
Yani Tuğba, düne göre iyisin.
Ay bir lütuf etti. Teşekkürler Meral.
Rica ederim.
Selay.
Sayın sihirbaz hanımefendi, insan kaybedebilme yeteneğiniz var mı? Evet, sihirbazım dedi zaten.
Kimi kaybedeceksin? Az önce döndüğün <laughs> tarafı mı?
Yani şuradan... <laughs> Yok, o tarafı değil tabii ki.
Kimi?
Hayır, diyor ki sihirbaz.
Sihirbaz hanımefendi dedim.
<laughs> Hayır, sen hızlı söylediğinde sihirbaz diyorsun.
Ay canım benim, senden bir şey öğrendim tatlım. Allah ya Rabbi.
Kaybetme yeteneğim yok ama birkaç numara yapabiliyorum.
Kim üzerinde kullanmak istiyorsun?
Mesela şu an Bahar'ı kaybedebilirsin, <laughs> çok iyi gelir bana.
Hayır o değil dedi.
Efendim?
Hayır o değil dedi.
Sihirbazı öyle demedim dedim. Sihirbaz dememle dalga geçti de.
Hayır ya kimin üzerine kullanacaksın? Az önce cevap verdiğin...
Hayır, bence ha daha şöyle bak. Ha o tarafa, siz o tarafa doğru baktınız ya ben.
Ha yok, ben yanını göster.
Ha aynen, pardon.
Yani ne cüret, ne cüret Allah'ım.
<laughs> Estağfurullah. <laughs> Allah muhafaza.
Ben yani aklımın ucundan geçmeyenler sizin geçebiliyor.
<laughs> Ay Allah korusun kesinlikle.
Şu köprüyü bir arada bir tanıyın isterim.
Yok, bizim saygımız sonsuz.
<laughs>
Allah. Ben Çok hoşuma gitti ya. Değil, nereden geldi bu aklına senin? Şapkadan mı çıktın yola?
Yo, zaten yazın Aref'le çalışmıştım.
Hı hı.
Vardı öyle bir konseptim. Baktım olmuşum dedim bir sihirbaz olayım. <laughs>
Olunca oluyorum.
Aynen.
Ve Öykü Hanım bir iki hareketi varmış.
Ay şu çantayı çok merak ettim. Neyi varmış?
Gösterebilir mi? Bir iki bilgisi varmış da.
Neyle ilgili gösterecek bu arada?
Sihirbazlıkla ilgili.
Şimdi sana sihirbazların triklerini mi anlatayım burada? Sorman zaten ayıp bence.
Niye ayıp ki?
Çünkü o bir meslek ve trikler anlatılmaz hiçbir zaman.
Bir dönem ödevi sunabilmek için de iyi bir
Sana bir şey anlatmandan bahsetmiyoruz.
Hayır, numara yap
dosya.
Bir şey
Ben numara
dedi.
göstermenden
Gerçekten.
yap.
bahsediyoruz.
Birkaç numara yapabiliyorum dedin ya, numara yap dedi.
Birkaç numara yapabiliyorum dedin ya, numara yap dedim.
Numaranın nasıl yapıldığını biliyorum dedi.
Numaraları zaten sihirbazların yanındaki asistanları yaparlar.
Şimdi dansçılık da bir meslek.
Ben de
Sen burada dans edip duruyorsun. Ayıp mı yapıyorsun? Sana dedi ki bildiği sihirbazlık numaraları varmış.
birkaç numaralarını anlat dedi.
Burada onları bize sunabilir mi?
Anlat dedi. Ben de dedim.
Hayır, sun dedim. Yani gösterebiliyorsan
Nasıl sunayım canım?
Göster dedi.
gösterir misin dedim.
Hani şov yapmak,
Bir iki numara yap dedi Tuğba.
Ne bileyim ya.
göstermek ya hani.
Zaten hastayım, gelmeyin üstüme.
Şapkandan tavşan çıkar mesela.
Zaten ben de bu mesleği yaptım yazın.
Ha, yapıyorsan göster
Merak etmeyin.
Anladık
Tamam,
dedi o da.
güzelim.
göster diyoruz biz de.
Asistandım ben.
Kızlar güzelim
Şu an
Sihirbazlar sihirbaz.
dedim, duydunuz
gösterebilir misin
Zaten asistanlar ona yardım
mu?
diyoruz.
eder. Neyse siz bir sihir gösterisi izleyin, ondan sonra bir daha konuşalım.
Hepimiz biliyoruz ki yani hani iskambil kağıdı yok, bir şey yok, hazırlıklı gelinmemiş. Onun dışında da bütün oyunların arkasında bir sır var yani. Gerçekten sihir olmuyor.
Neyse ben o zaman bir galamda sihir gösterisi yapayım size.
Yap bakalım.
Ay güzel olur.
Devam et Meral'cim, tamamladıysan da devam, biz geçelim.
Sadece saçının yandan çıkmasını sevmedim bir de.
Teşekkürler.
Bir de gözlüklerin çok parlıyor. <laughs> Bu kadar.
Seni daha iyi görebilmek için Meral'cığım.
Yağmur.
Ben seni beğendim.
Yağmur hastasıyım. Yani gerçekten hastasıyım. Giydiğin kıyafetin ruhuna bürünüyorsun.
Moda giriyor.
Ben böyle, ben seni beğendim.
Seni beğendim.
Ses tonun olsun.
Evet, efsane.
Seçtiğin kelimeler olsun. Oturuşun olsun.
Bir santim eğiklik varmış, düzelttik. Tuğba'cığım, iyi görünüyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Gayet illüzyonist bir kıyafet.
Kişi.
<laughs> Basın açıklaması yapıyordun değil mi? Ya böyle yapabilirsin ama gözlüklerini çıkartmanı isteyebilirler.
Aynen, basın tanıtımı.
Onu da çıkartırsın herhalde.
Ya illüzyonistlerin kendilerine özgün bir yani havaları vardır ya, gizemleri.
Hı hı.
Bu da benim numaram.
Onun bildiği illüzyonistler böyle demek ki.
Evet, mesela Aref'le çalışıyorduk. Onun da yaz kış ayağından asla bir tane uğurlu botu var.
Ben dün Aref'i gördüm.
Onu asla çıkarmaz.
Bahar bir şey diyecek.
Ne oluyor?
O zaman Bahar'a bağlanıyoruz. Bahar'cığım söz sende.
Alo Bahar.
Orada havalar nasıl Bahar?
Ünlü meleklerle yürüyen yaşlı bir adam var ya hani, onun kıyafetlerini giymişsin gibi duruyor. Sonradan marjinal bir havan var ama güzel.
Sanırım basın toplantısı için ışığını da yanında getirdin. Çantan için öyle düşünüyorum şu anda.
Evet, beni genelde kamerada açamıyorlar. Biraz tenim koyu. O yüzden ben ekstra ışık yapıyorum kendime. Şöyle koyuyorum, açıyor.
Reflektörüyle gezen.
Aynen.
Bence de umarım yararını görürsün.
Teşekkür ederim canım.
Esin.
<laughs> Yani <laughs> görünüyor. Sihirbazlar nasıl giyiniyor bilmiyorum ama ben de dün gördüm bir tane. Hiç sana benzemiyordu. Bence sen daha çok...
Bak şu tesadüfe.
<laughs>
İnsan gün geçmiyor ki bir sihirbasa rast gelmesin.
Evet. Bence sen daha çok sihirbaza benziyorsun.
Ama o yani dışarıda sihirbazım diye gezmeyecek yani sonuçta Aref.
Gizemlisin yani çünkü. Ay ne bileyim dedin ya bir havası.
Sahne bir kostüm var, ben sihirbazım. Alnımda sihirbaz kostüm.
Bir havası olur dedin ya ama en azından böyle bir gizemi olur.
İşte mesela onun...
Benim için yan yana eğlenmek böyle bir pek gizemli olmadı falan. Enteresan.
Çünkü o da bir insan yani ve çok tatlı bir insan, çok seviyorum.
Ay yok yani Aref için bir şey söylemiyorum.
Tuğba'dan çok Aref'in konuşulması.
Hani şakasına söylüyorum.
<laughs> Normal.
Sen daha
Ne dedin sen Meral yine ya?
Ne dedim Meral? Gerçekten merak ettiğim için soruyorum ya.
Tuğba'nın tarzından
Hayır, konuya neresinden girebildin onu merak ediyorum.
konuya girmedim. Sadece dedim ki Tuğba'dan çok Aref'in konuşulması.
Oturduğun yerde bunu
Niye sevdiğim arkadaşımı
ama
düşündün, söyledin.
konuşabilirim. Artı ünlü bir sihirbaz kendileri.
konseptine uygun yani. Ya güzel görünüyorsun.
Tamam sihirbaz da seni mi...
Bence çok gizemli olmuşsun. Meral bir dakika lütfen.
Pardon.
<laughs> Ayda yılda bir konuşuyorum lütfen.
Pardon.
Bence güzel görünüyorsun. Sihirbaz gibi gizemli olmuşsun dediğin kadar iyi.
Teşekkürler.
Beğendim.
Hayatım Esin'cim bir şey soracağım.
Esin'in dilini yutturdu.
Ayda yılda bir konuşuyorsun da neden konuşmuyorsun? Biz mi engel oluyoruz?
Hayır, Meral arkada bana dedi ki iyi misin, bir şeyin mi var, sana ne oldu dedi. Ben de iyiyim, biraz hastayım, başka bir şeyim yok dedim. Sonra ha falan deyince ben de dedim ki,
Nesi varmış Esin'in?
Hastayım.
Fark edemedik biz, ne oldu?
Ha, birkaç gündür pek sakinsin dedim. Bir şey mi var dedim. O da iyi, sadece hastayım dedi. O kadar.
ben de güldüm hani artık kimseye böyle çıkışlar yapmıyorum. Meral senle tartışmıyorum diye iyi değilim mi zannettin dedim. Tabii bunlar sempatik konuşmalar, tartışmadık.
Tamam canım, ya merak ettim.
<laughs> O da güldü.
Görünmüyor muymuşsun?
Yani ilk hafta aslında arkadaşları çok fazla tanımadığım için.
Bak dikkat et, Meral kime bunu söylediyse elendi.
Hayır.
Öykü Hanım siz niye böyle şeyler
Maşallah dediği bir hafta yaşıyor.
Ama böyle yani.
yapıyorsunuz?
Maşallah dedi, evet yaşanıyor.
Aa.
Böyle bir büyü mü yapıyor, efsunluyor mu, ne yapıyor bilmiyorum da.
Evet, böyle bir odada yalnız kaldık. Ben de bir
Aa, canım arkadaş.
Bir tuhaflık var yani.
tuhaflık sezdim zaten bana.
Hani varlığınla yokluğun bir cümlesini duydun, bitti. Tamam, biz hiç galayı yapmayalım.
Tövbe.
<laughs> Ben şimdi o zaman
Güle güle Esin diyelim.
Hayır. Bundan sonra hasta olsalar bile böyle <laughs>
Peki kim konuşuyordu?
ben
Bitti mi?
samimiyetten sordum onu.
Hı.
ne konuşuyordum onu da unuttum. Demek ki boş konuşuyormuşum.
Tamam.
<laughs> Güzel.
<laughs> Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Evet, bu aralar ben...
Halbuki biz felsefenin bir ucundan tutmuş öbüründen çıkıyorduk.
Darwin'den girmişler.
Dilara.
Ben de bu gizemli havayı sevdim kıyafetindeki. Saçının oradan bir tutam çıkışını da çok sevdim. Çantayı sevemedim. Artık üçüncüye ben kullanacağım. İnşallah doğru versiyonunu ben yaparım.
Keşke birimiz alsaymışız. Boşuna para verdik.
Ay Dilara bugün yine bütün cilven üzerinde. Gerçekten. Hayırdır inşallah, bir haberler mi, çiçekler mi geldi?
Yo.
Bir hediye çanta daha mı var yoksa?
Hayır. Ama her an olabilir.
Evet, yani bu bakış
Her an bir yenisi gelebilir.
Bize çanta gelmiyor. Biz indirimden çanta bekliyoruz.
Çiçek mi gelebilir?
Ay evet yani.
Hayatım böyle.
Ha, indirimden çanta.
Hayatta iki tercih var. Ya hediye çanta ya indirimli çanta.
Aynen, indirimli çanta.
Tabii.
Bize sponsordan bile çanta gelmiyor. Dilara'ya her gün hediye çanta geliyor.
Artık.
Çok rahatsız olduğum bir durum. Teşekkürler.
Dilara şanslı.
Çekemiyorlar Dilara'cığım seni.
Güzellik başa bela.
Bir şey demiyorum.
Ama O endam, o ses tonu.
Hayır, bu bir kıskançlık değildi.
Düşünsene.
Yani. Ona çanta gelmesinde bize mi gelsin, burada car car konuşuyoruz. <laughs>
Yakında diyorsun.
Şimdi yine bir tane daha çanta gelecek.
Geliyor diyorsun.
Bir fikrim yok.
Kesin.
Gelmiyorsa da buradan diyorsun.
Vallahi geliyor bence, şu an yola çıktı.
Sinyal yollandı.
Değil mi?
Esin çanta gelsin diye susuyor.
Evet.
Esin?
<laughs> Çanta gelsin.
Bir haftadır neden bu kadar sessizliğimi koruyorum zannediyorsun?
Çanta
Hanımefendiliğimi bozmuyorum. Burada Tabii masum masum bekliyorum.
Çantadan mı sustun?
Bence dün Aref
Belki bana...
Susarsan mı gönderecekler?
Evet.
Allah Allah. Bunun şartı şurtu da var demek.
Mutsuz böyle yapıyorum. Boynum bükük hani benim bir şeyim yok.
Günah.
Özellikle de aynı çantalarla çıkıyorum sürekli.
çanta nelere kadir. Yağmur.
Ben Esin'e çok tatlı bir şey söyleyeceğim. Bence dün Aref onun dilini yutturdu.
Ama ben dünden önce konuşmuyordum.
Şimdi bir saniye, burada Aref'ten konuşurken hani konseptin dışında bir gerçeklik mi söz
Şimdi kapı açılıyormuş, Aref geliyormuş.
Aref geliyor.
konusu?
Aref.
Uçarak gelecek birazdan.
Yok, şaka değildi, gerçekti.
Dün Aref.
Evet.
Evet.
Ne iş?
Şaka yapıyorum ya. Of Bahar'ın.
Çok mutluyum ya.
Meral şükredelim bu kadarı gelebilmiş.
Çok mutluyum dedi.
<laughs> Yeşim hiç buralarda değil gibisin.
Korktum.
O kadar yoksun ya.
Aref çıkabilir.
Dağılmış gitmişsin bir yere.
Ne oldu?
Elimde mandalinayla oturuyorum.
Tabii
İvana Hanım verdi.
Saraydan mandalina geldi.
saraydan kaptı geldi.
Saraydan İvana Hanım.
Saraydan mandalina kaçırmaca.
Hareme. Hareme.
Haremde adaletsizlik var.
Haremde.
Bize niye? <laughs>
Belki de
Hayatım işte.
Yakında
Almanya'dan
Haremde
gelmediniz.
gelmiştir.
yükselme.
Hayır, vardın sen. Unuttum sonra.
Evet.
Sen az ye diye.
Hani bak Tuğba.
Haremde mandalina sızdık.
Tuğba, Yeşim, Yeşim Tuğba.
Merhaba arkadaşım.
Tuğba, ben seni beğendim.
Teşekkür ederim.
Vallahi çok hoş görünüyorsun hayatım.
Sağ ol.
Belki çantan olmamalıydı.
O reflektör işte.
<laughs> Çok mühim.
İhtiyacın yok, kendi ışığın yeter.
Açıyorum kendimi. <laughs> Ah canımsın, teşekkürler.
Acil bir selfie anında ışık ayarlanıyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Güle güle.
Teşekkürler.